Dolunay zamanında arınmak istiyorsan mutlaka bunları yap. 1. Önce duş al. Bedenindeki ve aurandaki bütün negatif enerjiyi temizle. 2. Ay suyu hazırla. 3. Doğal taşlarını ya da kristallerini bir gün boyunca ay ışığında tut. 4. Özgürleşmek istediğin bir konuyu ya da duyguyu istediğin şekilde kağıda dök. 5. Bırakmak istediğin bir şey için bir mum yak ve mumun eriyişini belli bir süre izle. 6. Tütsü yak, evini temizle. 7. Mutlaka zihnini sakinleştir, yarım saat meditasyon yap. Bunları nasıl ve niçin yapacağım diyorsan mutlaka açıklamayı oku. Her dolunay zamanında ay ben ne yapacaktım demek yerine videoyu kaydet, beğenmeyi de unutma.